İşte bu be. Heh, gel şimdi gel. Şimdi gel. Lan şu demir olanı al. Heh. Ne oldu lan? Neye bakıyorsun? Sonunda ya. Sürekli bir de doğurunca 4-5 tane doğuruyor abi. Baş edemiyorum ki. Şu küçüğü ilk önce şu küçüğü al. Oha, arkadaki de tek attı. Yanlışlıkla vurdum, tek attı adamı. <laughs> Şimdi bunların içinde değdi. Kesinlikle değdi abi. Evet arkadaşlar, Survivor serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde envanterime de bakınca anlayabileceğiniz gibi madene ineceğiz. Şu evin arkasında gördüğümüz madene direkt gideceğiz. Şuraya bir bakayım. Buradan karşıdan gidelim. Şöyle merdiven yapalım burayı. Şuraya toprak havada bırak. Yerde bir şey olmasını hiç sevmiyorum. Hani şu bloğu kırarsınız da kalır ya yerde. Evet. O creeper. Lan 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 lan. Arkada başka bir tane mi patladı? Benim niye birden bu kadar az kalbim kaldı? Yemek de almamışız ki. Zombi sesi geliyor. Aa, buradalar. Oha oha. Kesin arkada spawner var. Kesin base var. Lan. Heh. Evet. Aha. Aha, kır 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 kır. Lan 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 lan. Doğurunca birden bir sürü doğuruyor lan. Lan. Abi ya. Şimdi hop, minik olan geldi hemen. Lan lan lan, göremiyorum ki ben bunu. Çok hızlı bu. Evet, böyle teker teker gelin. Küçük gelmesin lütfen. Merhaba merhaba merhaba. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak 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 uzak. Lan git lan.
Bir şey yapmayacağım. Sadece spamlarınızı kalacağım. Hadi lan. Aa, lan oğlum bebek gel, bebek gel. Ah ah bebek gel, bebek gel. Şu bebek gel çok hızlı, nefret ediyorum. Aa sıkıştı. Aa. Abi ya. Zırh yapıp gideceğim ya. Olmuyor. Ha, buradan da iki tane şey alalım. İsteğimiz yok. Tamam. Kask daha çok değerli şey yapıyor herhalde. Koruyor. Tamam. Şey de alalım. Kazmamızı da alalım. Tamam. Heh. Oo, gece oldu. Sabah gideriz şimdi. Bir de yukarıdan düşer canavar. Tamamdır. Etrafta bir şey yok. İşte bu be. Heh, gel şimdi gel. Şimdi gel. Lan şu demir olanı al. Heh. Ne oldu lan? Neye bakıyorsun? Sonunda ya. Sürekli bir de doğurunca 4-5 tane doğuruyor abi. Baş edemiyorum ki. Şu küçüğü ilk önce şu küçüğü al. Oha, arkadaki de tek attı. Yanlışlıkla vurdum, tek attı adamı. <laughs> Şimdi bunların içinde değdi. Kesinlikle değdi abi. Beni şu an 3 bölüm öteye attı. Tahminen. Vay vay vay. Ya şey, iki tane zırh verdi ki. Ah, iki tane zırh verdi. Keşke eğer vereydi ya. Burada bir şey yok. Bunun şunları da alacağım. <laughs> Kazmayla kırıyorum ya. Ne güzel işte küreğim de oldu. <laughs> Aa, iki tane var. İyiymiş. Bunun altında bir şey yok gibi. Genelde bu base'lerin altında, bu zindanların altında veya üstünde bir şeyler oluyor ama bunun üstünde olmadığı belli. Bazen maden oluyor. Gerçi çok da derinde değiliz. Bazen maden oluyor, bazen de başka base'ler oluyor.
Abi ne zorlandık ya. Şunları da kır. Ama abi altın elmaya kadar verdi. Güzel oldu. Bir sürü de yedek malzemem oldu. Bu kürekler zombilerden düştü değil mi? Tamam. Bunun üzerinde bir şey var mı? Şunu kullanalım. Vay, demir buldum. Şöyle bunları da kıralım hemen. Lan. Bir tane de Philip çıktı. Philip dedi mi adı? Bu nereye kadar gidiyor ki? Burada bitiyor herhalde demir. Şöyle. Bayağı çıktı ama ha. Gene. Serinin en başlarında base bulduk. Şunda. Oo. Bayağı kömür çıktı. Arkadaşlar bu arada video önerileriniz varsa yorumlarda yazmayı, yorumlara yazın mutlaka. Bir de kanalıma abone olursanız veya beğeni atarsanız çok sevinirim. Bunları da şöyle alalım. Ben buradan bir demir set çıkartırım herhalde. Bakayım kaç tane oldu. Nerede? Ha, 11 tane. Aa, bu mağaranın arkaya doğru devamı da varmış. Bir dakika şunu. Bir şey yok herhalde değil mi? Gene kömür var. Toplayalım. <laughs> Şu meşalenin üzerindeki ateşi lav, üzerinizde lav olunca dökülüyor ya. O sandım. Oha, bu nereye kadar gidiyor ki? Ben böyle yüzeye çıkarım herhalde.
Kaç tane oldu? 46. O kadar da değilmiş. Bir şey yok. Kesin akşam oldu ha. Akşama kalmayı da hiç sevmiyorum bu madenden çıkınca. Bunları tamamen toplayınca 54, 55, 56. 56 tane kömür elde etmiş olduk. Burada yine var galiba. Evet. Bu madene ilk girdiğimizde arkadan bir creeper daha patladı değil mi? Çünkü ben onun önündeydim. Bayağı burada filandım. Bir anda önüne direkt şu şey yıktık ya orayı. Flip blokları filan döküldü. Flip bloğu mu? Senin adın ne? Dur bakayım. Neymiş bunun adı? Şu çürük yerine Çakıl. Flip işte. İngilizce'de Flip. Şu tarafa gidelim mi? Gidelim. Burada bitmiyor. Burası bayağı büyük bir yer. Herhalde. Ama benim meşalem bitti. Burada şu meşaleyi alalım. Lan. Bu kadar mı? Ya oradan buraya hiçbir şey çıkmadı ki. Şunun arkasında bir şey olabilir mi? Kırıldı. Bunların arkasında bir şey yok gibi.
Tamam, o zaman eve gidiyoruz. Şunları toplayalım. Bunları çevirip diğer madene inelim. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. Bu bölümde bayağı bir zombi öldürdük. Bir dakika. Neyse. Ben o Creeper'ı öldürürüm. İşte öyle. Bir spawner bulduk. Base bulduk bir tane. Zombiler bizi bayağı zorladı. Özellikle minik olanlar. Zaten Minecraft oynuyorsanız mutlaka şu minik zombilere gıcık oluyorsunuzdur. Ben niye taşla öldürdüm bunu? Demir vursaydım kafasına. Bu meşaleleri de topluyorum. Gerçi o kadar çok kömür topladık ki ihtiyacımız da yok çok fazla. Bu arada geçen bölüm topladığım şu neydi onların adı? Başarım var ya geçen bölüm kazandığım. O şeymiş. Çürük etle alakalı bir şeymiş. Çürük etle alakalı başarım kazandık, evet. Neyse. Bu bölümü de burada kapatıyorum. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenip yorum atarsanız ve hatta paylaşırsanız çok sevinirim. Etrafta bir şey yok herhalde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.